Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada bu video benim YouTube'a atacağım ilk videom. İlk videom. Hiç sizi sıkmadan bu videodan direkt şu ilk gelen yere atlayalım. Direkt ya da buraya, yok oraya atlayalım. Orası daha büyük. Büyüklük küçüklüğe göre değerlendiriyorum ben adam gitme oranına. Çünkü akıllı olan adam küçük yere gitmez. Çok az adam olacağını bilir. Ya da noob'lar oraya gider. Çok. Ana ben burayı açmamışım. Burası neresiymiş? Burayı açmamışım ben. Normal oyun olsa oraya giderdim ama şimdi sizin videoda olduğumuz için oradan bir daha geleceğim, buraya kadar yürüyeceğim. Sizi sıkacağım. Sonra videomu izlemeyeceksiniz. Sonra onlar olacak, bunlar olacak. Ben buraya atlarım abi. Burası benim abi. İnşallah o adam benden önce atlayıp aşağıdaki pompalıyı almaz. Aşağıda yüzde yüz pompa, pompalı vardır. Ya da yukarıda vardır, kim bilir. Daha aynı ki planörü de şeyden çıkarmıştım. Ee, birinci olduğumda çık, çık almıştım. Ay çıkmıştım, almış mıydım? Konuşmayı unuttum. Almıştım. Çıkmıştı. Çıkmıştı diyelim, hadi biz çıkmıştı diyelim. Pompalı çıktı bu arada, dediğim oldu. Ama en alt kattan çıkmasını bekliyordum. Buradan çıktı. Hiç önemi yok. Neyse ben onu anlatıyordum. Soğuk bir kış gecesiydi. Battaniyenin altında oturmuş Fortnite oynuyordum. Bir anda önüme noob geldi. Onu öldürdükten sonra benim biraz arka taraflarım biraz kalktı. Öyle öyle yardıra yardıra birinci oldum. Zaten birinci de gidip alanı öldü. Bana gelip ölmedi yani. O yanıma gelseydi ben yüzde yüz heyecandan doruklara çıkmıştım. Şöyle. Şimdi adam arıyorum. Kendine güvenen var mı? Varmış burada, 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 burada gördüm, gördüm. Gel buraya ise benim zil çalarak girelim. Sen benimsin. Ananı. Ne oldu? Oo, bu video böyle kısa olamaz. Dur bir tane daha oyuna gireceğim. Bir tane daha, bu son. Son oyuna gireceğim. Hadi oyuna geçelim. Yeni oyunumuza geldik. Hemen buraya atlıyorum. Ama bu sefer kesin bak, kesin birinci olacağız. Kesin o win'i alacağız. Oyun aldıktan sonra benim biraz arka taraflarım biraz daha havaya kalkacak. Ben biraz daha win almak isteyeceğim. Özgüven meselesi. Özgüveni çok olan ben şey alıyor, maçı alıyor. Şimdi bir adamın üstüne gidiyorsun. Öldü, öl, öldüremem, öldüremem dersen öldüremezsin tabii o adamı. Ama öldürürüm ben bunun anasını. Ay işte bak küfür ettireceğiniz beni ya. Ben temiz aile bir çocuğu, aile çocuğu söyleyemedim. Bak o kadar temizim yani. Ben temiz bir aile çocuğuyum. Yıldıramazsınız beni.
Hemen şöyle şunu alalım. Şunu şunu kıralım. Zıplayan karemizi de aldık. Derken dur şuralara biraz daha iyice bakalım. Bir iki şeyi gözden kaçırırsam bütün oyun biter. Oyun senden şu an pompalı istiyorum. Şu an videodayım. Pompalı verirsen yani tadından yenilmez yani. Sabah akşam bu oyunu oynarım. Sevgili Epic Games. İs, ismi bile fesat. Epic Games. Türkler hep yanlış anlıyor. Pompalı. Söylediğim her şeyi geri alıyorum. Oğlum buradan pompalı çıktı lan. Bu arada sessiz konuşmamın nedeni saat sıfır sıfır elli birde, tam sıfır sıfır elli birde videoyu çekmem. Belki şu an ekranda gözüküyordur ama gözükmeyebilir. sıfır sıfır elli bir. on iki elli bir geçe. Bu videoya başladım. Allah bilir ne zaman atarım. altıncı mı yedinci mi öyle bir şey videom olması lazım. İlk video diye biraz özenle çekeyim dedim. Zaten ikinci, üçüncü videolarda kendimi alıştırıp size daha güzel içeriklerle, daha güzel, daha hoş şeylerle gelmeye çalışacağım. Gayret edeceğim. Tabii siz de severseniz beni. Neden olmasın? Pompimizi aldık. Adamımız geliyor. Savaşa hazırlandık. Bütün gözler bizim üzerimizde. Ana adam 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 adam. A K'si mi var onun? Bende de yeşil A K var. Nerede? Nerede? Orada değil. Ya geri zekalı kesin. Kesin bot bak. Abi botu vuramadım bak, gördünüz mü? Bot değilmiş bak. Bir sürü item var. Çok itemleri olan hiçbirisi bot olamaz. Ay ben videolarda niye konuşmayı unutuyorum ya. Bak benim iksirim vardı, onu basmayı unutmuşum. Burada gizlice gizlice basalım. Saklana saklana yavaş yavaş, bir kilimiz var zaten. Noob'ları öldüren bir şerefsiziz biz. Adam mı? Adam mı? Abi sen ne kadar çok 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 heyecan yaptım. Hadi. Hadi hadi öldüreceğim seni. Benden kaçamazsın. A K mermisini doldur. A K mermisi, A K mermisi. Şimdi buna ayarlıydı. Neredesin sen? Küçük aptal. Ana bu, bu adam beni öldürür. Bu adam beni öldürür. Öldürdüm lan. Bak ne dedim size? Ama ben bu adam beni öldürür dedim. Pardon, yanlış oldu. Yanlış bilgilendirme. Ay çok yanlış içerikler üretiyorum ya. Dur adam bakıyor, adam bakıyor. Şu adama bir hava yapalım. Biraz da dans edelim. Başka ne var?
Şunu da şey yapalım. Şunu da basalım. Adam bize gıcık oldu. Ana avrat düz gidiyor şu an. Kesin İngilizdir. İngilizler bu kadar çok küfür eder. Ablacım sen ne veriyorsun bana? Gel bakayım buraya. Gel gel. Kaçma benden. Gel buraya. Ne veriyorsun bakayım? İstemiyorum, istemiyorum. E, aynen bunu istiyorum. Rakip, bir rakibi avlayacağız. O rakip de buralardaymış. Bak kesin, bak kesin. Adım gibi eminim ki burada. Buralarda yani. Bak şu an nerede? Buradan, aynen. Buradan silah sesleri geliyor. Aa, ablacığım. Hemen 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 kendini kapattı hemen. Bekleme yok. Bir bakayım adamım, adam nerede? Demek de yok. Pardon pardon pardon. Arkadaşlar pardon. Pardon pardon pardon. Çok pardon arkadaşlar. Bu adam benim. Bu adamı öldüremem ben. Bu adam beni keser. Bak arkadaşlar pardon pardon, yeni yöntem buldum. Bu adam beni keser derseniz o adam sizi kesemez. Şimdi ona hava atmak yerine iksirini basıyorum. Diğer adamın yanına gideceğim çünkü. Aa bak o adam bu adammış. Görevi de tamamladık. Çok güzel oldu. Ne yapacaktım? Bunları alacaktım. Mavi M dört vardı. Mavi M dördü alacaktım. Mermisini dolduracaktım. Canımız azaldı. Şunu basalım mı artık? Şansımıza bir şey söyleyeyim mi? Burada bir adam daha var. Neden derseniz neden neden diyeyim, bir neden. Neden? Çünkü bana ateş etti. Kimse bana ateş edemez. Oo, hiçbir şeyimiz kalmamış. Adamlar nerede? Adamlar üstte. Adamlar üstte aynen. Adamların yanına gitmek lazım ama itemleri de bırakamam çünkü itemlerin yanına gideceğim. Mavi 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 pompalı mavi pompalı al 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 bütün mermileri al. Bunu da al. Adamlar gelmeden iki dakika burada. Ay çok heyecanlandım ya. Ben niye bu kadar heyecanlıyım? Benim tir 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 diyor ya. Tir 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 diyor. İnşallah adam beni bulmaz. Artık arkadaşlar bu oyunda bir win almak istiyorum ya. Benim de win almaya hakkım yok mu ya? Ben de insan değil miyim ya? yüz seksen beş demirimiz var ya. on yedi odunumuz var ya. Bu nasıl adalet ya? Şimdi adamımızın yanına gidiyoruz. Adamı paramparça edeceğiz. Eminiz, kararlıyız. Neredesin? Bak burada da savaşan var. Onlar buraya mı geçti acaba? O yukarıdaki... Aynen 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 onlar burada. Onlar burada. Onlar oraya geçmemişler. Onlar başka adamlardır büyük bir ihtimal. Ya ben şunlara bir alışamadım bak. Aynen.
Neredesiniz? Neredesiniz? Alo. Ben geldim, adamlar kayboldu ya. Bu kadar şanssızlık olabilir mi? O değil de göt zoruyla, tövbe tövbe bak küfür ettiriyorsun ilk videodan beni. Göt zoruyla bu adamları öldürüyoruz yani. Yemin ederim göt zoruyla hiç. Hiçbir bilgimiz yok. Adamlar pro, adamlar bu it yapma konusunda. Kaç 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 kaç. Alandan bir damage bile yemem. Hadi ama neredesin ya? Hadi çık hadi. Yoksa gideceğim bak, adamları sıkıyorum burada, beni izleyenleri sıkıyorum. Zaten toplasan toplasan altı yedi kişi. Zaten onlar başlarda sıkılmış dökülmüşlerdi beni böyle benden hoşlananlar, sevenler. Yani hoşlananlar derken yanlış anlamayın. Bana kanları ısınanlar bu buraya kadar izliyorlardır. Onlara çok çok teşekkür ederim. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum onlara. Bu arada video on dakika olmuş. Video on dakika kırk dokuz kırk elli saniye elli dakika olmuş. Ay on dakika elli saniye olmuş diyecektim. Pardon, özür dilerim, sorry. Artık ben adam vurmak istiyorum. Adam mısın? Adam mısın, değil misin? Adam değilmiş. Neredesin, neredesin? Kamp. Ya araba patladı ya kamp. Kamp olabilir, büyük bir ihtimal kamp çünkü. Yok lan, araba patlamış orada. Ne yapıyorsunuz orada? Oha oha motherfucker. Fuck are you ready? Adam bulmak istiyorum artık. Adam adam. Adam gibi adam bulmak istiyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Kaç? yirmi dört kişi kalmış. üç killimiz var ya. Bu arada şaka maka. Çok kötü killimiz var. üç kill ne demek ya? Hani normalde noblar moblar çıkıyordu. on kill on kill alıyordum. Hani o da zorla. Rekorum kaçtı? on altıydı. Bir abimiz var. Onunla beraber girmiştik. Onun seviyesi düşük. Daha yeni başladı. Yeni hesabı ben kurdum ona. Mesela onunla girdik gruplu. Pardon, gruplu diyordum. Tek ya çiftli. O adamlar böyle noob falan. Adamların tabii hiçbir bilgisi yok. Adamlarla böyle savaşa giriyoruz. Hep ben yeniyorum. Hiç onlar yenemiyor. Hep birinci oluyoruz, birinci oluyoruz, birinci oluyoruz. Böyle gelişiyorum yani. Sen o efsanevi silah varmış. Adam bize ne getirdi sen?
Ana bak bunu basmamız lazım. Şunu böyle şu arada gizli gizli. Ben bir şey anlatıyorum. Ne anlatıyordum ha, çiftli. Ben niye onu anlattım ki hiç? Hiçbir bilgim yok. Şu medkit'i basıp da savaşa gidelim. dört kill. Ha ben on altı kill'i söyleyecektim size. on altı mı kaçtı? on altı kill'i söyleyecektim ben size. Ha işte öyle girdik, öldürüyoruz öldürüyoruz, win alıyoruz. İşte ben on altı kill alıyorum. O yanımdaki abim işte ne diyeyim beş kill alıyor, on kill alıyor. O da öyle yardırıyor. Ben canını azaltıyorum, o vuruyor. Öyle adamlar zaten noob. Bütün her yere atlıyorlar. Bütün büyük şehirlere atlıyorlar. Zaten bazıları da bottur. yüzde ellisi oyuncuysa yüzde ellisi bottur. Adam gördük. Şimdi yanına gideceğiz. Uzaktan mı adam yoksa adamlıktan mı uzak? Göreceğiz. Yok o, o laf öyle değildi galiba. Şimdi ben seni buradan bekleyeceğim. Buradan yıkacağım seni. Ya aptal gel buraya sen. Gel buraya. Seni böyle darlamak lazım. Sen anca ondan anlayacaksın. Biz de gitmezsek biz de yenileceğiz, öleceğiz, biteceğiz, parçalanacağız. Ha, daha yeni konuşurken bir kill almıştık mı ya? Duvar yapma, duvar yapma. Öldün tamam. Öldün, çık oyundan. Şimdi o adam bize çok gıcık oldu, o adam bizi parçalayacak. Ya da bu o adam bu adamdır. Olamaz mı? Olabilir. Allah. Seyfe gitmeden... O neydi lan, o balık mıydı, o timsah mıydı, neydi o? Ne diyordum ben? Seyfe gitmeden şunları toplamam lazım. Şunu da böyle şöyle. Nereden yedim? Ananı. Kaçıncı olduk? on ikinci mi olduk? Ya ben birinciydim. Hes- Ana o adam bak, yemin ederim ki o adam bize gıcık olan adam. Ben onu öldürdüm sandım. Denizden geldi sandım ya. Hadi be. Of. Durun ben size dolabımı göstereyim. İlk video zaten uzun tut, bir şey olmaz. on beş dakika olmuş. on beş dakikam olmuş. on beş dakika kim izleyecek beni ya? Kim bana katlanacak? Buradan katlananlar yoruma yazabilir mi katlandım diye. Lütfen, çok merak ediyorum. Şahsen katlanamazsınız. Bak bunu karmaşadan, bunu karmaşadan. Şimdi saydıklarımı karmaşa görevlerinden çıkardım.
Bunu karmaşadan, bunu karmaşadan. Bunu karmaşadan, bunu şeyden, savaş biletinden beleş olarak. Bununla bunu win olarak aldım. Bu zaten oyun veriyor. Bunu nereden almıştım? Bunu da ım, karmaşa karmaşa karmaşadan aldım. Bunu savaş savaş biletinden aldım. Aynen. Savaş falan filan bir şeyler diyoruz. Burada da bu kadar bir şey var. Hepsini savaş biletinden çıkardım. Yarısını karmaşadan çıkardım öyle. Beni buraya iz, buraya kadar izleyenlere kucak dolusu selamlar, böyle kucak dolusu sevgilerimle. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz. Bu ya buraya kadar izlediğinizde aşağı like atarsanız veya abone olursanız ya da onu da yapmanıza gerek yok. Buraya kadar izlediyseniz okey, tamam, hiçbir şey yapmayın. Videodan çıkın, gelin başka birinin videosuna. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Zaten yarın iki tane video atacağım. Orada görüşeceğiz. Görüşürüz. Dur ya, yanlış yanlış yine yanlış. Pardon, dur Cancel, dur. Videoyu kapatacaktım. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.